Bilgi Evim Emre VR. Wow, oh my god.
İmtihanına girecek arkadaşlara başarılar diler misin bir de?
Başarılar diliyorum tabii ki yani.
Tek bir cümle söyle bizlere desem ne söylersin?
İnşallah istedikleri bölümleri şey alırlar.
Oyun for BY no game.
Yaşınız daha ufak. Bundan 5 sene 6 sene sonra hangi bölümden mezun olursanız olun, şu anki aklınızla o anki aklınız farklı olacaktır. Dolayısıyla üniversitede yapabilecekseniz yatay geçiş, dikey geçiş formülleriyle zannediyorum bölüm bölüm değiştirmekle falan ilgiliydi değil mi o? Ben Türkiye'de okumadığım için üniversiteyi o yüzden tam bilmiyorum ama yatay geçiş, dikey geçiş mevzusu galiba başka bir bölüme mi gitmek hani 2 sene sonra, çünkü üniversiteye başladığın zaman hani fikrin değişebiliyor. Şu anki düşüncenle sen mimar olmak istersin. 2 yıl başlarsın, sonra dersin ki ulan ben ne yaptım hay Allah, ben gitsem acaba radyo televizyon mu okusam falana gelir olay. Heh. Onu eğer kullanabilecekseniz, onu eğer yapabilecekseniz bana göre yapın. Çok faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla maalesef genç kardeşimiz var. Aileleri arkadan ittiriyorlar. Hadi oğlum, hadi kızım işte şu bölümü oku, şu okulu oku. Hadi oğlum işte bak senin için ev satıyoruz, senin için araba satıyoruz. Şimdi şurada oku, şimdi burada oku, şunu yap, bunu yap. İşte aman evladım işte askeri şu an durumlar tehlikeli, askere gitme, gel seni hemen şuraya sokalım, şu okula gir bilmem ne falan filan. Çocukları arkadan ittiriyorlar aileler. Ondan sonra bir tane adam geliyor YouTube'da, Balıkesir'in Çılgın Eşekleri diye bir tane video koyuyor. Ve video 10 yıldan beridir herife her ay düzenli olarak 10 bin dolar para kazandırıyor.
Abi bu fragmanı en az iki kez izlemen gerek çünkü beyin yakıcı bir şey.
Toplam 30 saniyelik bir video falan.
Yeni bir Nolan filmi geliyor, film efsane olacak, sinemada çığır açacak diyorlar.
İşte hayat.
Bir baksana.
Bu kadar. Anladınız mı? O yüzden eğer üniversiteye ciddi ciddi gitmek istemiyorsanız gitmeyin. Mesela ben şimdi yani birilerinin zoruyla gitmeyin kardeşim. Hayatınızı yakmayın. Ne kendi vaktinizi harcayın, ne ananızın babanızın paralarını vaktini harcayın. Tamam mı? Ne bilmem ne yapın. Hayata hemen atılabiliyorsanız atılın derim. Ben üniversite okumanın artık gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bunu size söylüyorum, anlatıyorum. Son 2 yıldır özellikle içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarla ilgili bu unpredictable yani öngörülemez dünya düzeninde dünya yeni bir şeye doğru gidiyor. Diyorlar ki işte 2035-45 arasında diyorlar artık Amerika bitecek, Çin artık tamamen dünyanın sahibi olacak falan bilmem ne. Artık herkes Çin paraları kullanacak, bilmem ne yapacak falan filan. Ben şu ortamı gördükten sonra mesela binlerce üniversiteli insanın bir iş ilanına başvurduğu bir ortamda ben sana üniversite oku diyemiyorum.
Üniversite okuyacaksan şöyle bir insan olman lazım. Bu şeyde bitiyor. İnsanın kendisinde bitiyor. Yırtık bir adam olman lazım. Yırtık olmalısın. Sürekli sempozyumlara gitmelisin. Sürekli mesela şeyin varsa adını söyle. Ne diyorsunuz ona be? Torba yapıyorlar hani. Staj. Stajın diyelim ikinci sene başlıyorsa, üçüncü sene başlıyorsa neyse mesela 2 aysa sen onu yay, 4 ay yap, 6 ay yap. İcabında para almadan yap, bir şey yap, kendi geliştir, anladın mı? Hani kendi geliştir. Çünkü üniversiteden mezun olduğun zaman bir elinde sigara, bir elinde cüzdan, bir elinde kız arkadaşın. Öyle baba ana da zaten yolluyor parayı oradan. Bütün gün kafeteryada otur otur. 4 sene geçecek ondan sonra. Ne olacak? Yurtta kaldın, kafelerde oturdun, vaktini harcadın, geldin işte efendim 20 yaşından 24 yaşına ya da ne bileyim işte 18'den 22 yaşına. Bir de üstüne bir sene çaktığını düşünsen, bir de üstüne 2 sene çaktığını düşünsen, 6 derken 24, 25, 26 derken hadi bir de üstüne belki bitirme tezini ya da bir iki dersin kalıyor ya da ne bileyim bir sürü böyle manyak manyak şeyler.
Oh shit, zengin geldi. Seni tebrik ediyorum, aramıza hoş geldin Messi.
Hazırlık dönemini atlayamıyorsun belki falan. Hazırlıkta çakanlar oluyor mesela. Herif bir türlü İngilizceyi anlayamıyor. Öğretmen geçiyor İngilizce öğretmeni böyle 30 kişiyi diziyor etrafına. Lan adam götünü yırtıyor. Çocuk bir türlü anlamıyor kardeşim. Çocuğun kafa bir türlü basmıyor ya. Çocuk hala işte hello teacher, my name is my father's name is Mrs. Brown diyor falan böyle. Annemin adı diyor Mr. Brown diyor falan. Manyak manyak. Çocuk kafa almıyor bir türlü. Ne sana yararı olur, ne anana babana yararı olur, ne sana, ne anana babana, çevrendekilere bilmem ne, ne memlekete hiçbir şekilde faydanız olmaz. Mutlaka ve mutlaka kendini geliştireceksin. Sürekli bir şeylere katılacaksın, etkinliklere katılacaksın, sosyal olacaksın okul ortamında. Derslerini orta kararda yapsan olur, onda bir sorun yok. Ama en azından o bölümü seviyorsan o bölümün hakkını vererek o bölümden mezun olacaksın. Yoksa bir tane kağıt parçasını sana verecekler bittiği zaman. Hadi kardeşim git şimdi işte sallıyorsun böyle. Hadi bana şimdi 4000 lira maaş verin, 5000 lira maaş verin. Öyle bir ülkede yaşamıyoruz, öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Öyle bir ülke yok. Ne Türkiye'de ne dünyada öyle bir ülke yok. Yani böyle yatıp yatıp paraları yiyip yiyip karı kızla gezip gezip böyle 4 seneyi 5 seneyi geçirip ona hiç bok bilmeden, hiçbir yere katılmadan, hiçbir iş deneyimin olmadan, bir şeyin olmadan böyle alıyorlar kardeşim çocukları, böyle atıyorlar ortalığa. Çocuklar da ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Zannediyorlar ki işte üniversitede mezun olunca 5 bin lira, 6 bin lira, 10 bin lira bilmem ne lira maaş alacağım. Yok öyle bir dünya oğlum. Oğlum öyle bir ülkede değiliz. Öyle bir dünya yok yani. Artık bunu kafanızdan çıkarın yani.
Hadi arkadaşlar, şimdi like atın.